Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet. Kuş tuzağımızı kurduk. Bakalım tuzağımıza bugün hangi kuş girecek? Görelim. Tuzağımızı nereye koyalım bu arada? Şu alta mı yerleştireyim? Masanın üstüne mi koyalım? Ay, şimdi kararsız kaldık. Bunlar güzel bir yer bulmam lazım. Aslında şuraya koyabiliriz. Evet. Kütüğün üstüne koyacağım. Şöyle. Bu da daha çok dikkat çekecek. Şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Karın tam üstüne yapıştırdım. Kuş bunun ortasına bastığı gibi bu kapak üzerine kapatacak ve arasında kalacak. Şimdi bekleyelim bakalım ne gelecek. Evet, bakalım kapanımız bir şey yakalamış mı? Hayır, yakalamamış. Şimdi kapanımızı bozalım. Şöyle içini boşaltalım. Bugün buna kuş girmedi. Şöyle biraz yemleri dökelim yere tamamına. Kuşlar burada yemlensinler. Sabah tekrar kapanımızı kuracağız. Evet, bugün ikinci gündeyiz. Kapanımızı tekrar kurduk. Şöyle içine taze yem atalım. Şöyle bol bol attık. Şöyle kapanımızı yerine koyalım. Ve bekleyeceğiz. Şimdi dün akşam buraya yemleme yaptık biliyorsunuz. Videoda zaten gösterdim. Kuşlar burayı öğrendiler. Şimdi buraya yem yemeye geliyorlar. İçimden bir ses diyor ki bugün kuş yakalayacağız. Bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar. Kapanımız kuş yakalamış. Şimdi kuşumuzu bir alalım, bir inceleyelim. Oo, ıslandın mı sen? Oo, yağmur yağmış. Ben güvercin almaya gitmiştim. Güzel bir kuş yakaladık. Şimdi gidelim kuşumuzu bir inceleyelim. Biraz kurutalım onu. Gel bakalım. Evet, kuşumuzu getirdik. Elektrik sobamızı yaktık. Biraz ısınsın arkadaşlar. Biraz kendine gelsin. Tüylerini kurutsun. Biraz ıslanmış çünkü. Güvercin almaya gitmiştim. Geldim baktım kafes kapanmış. İçerisinde duruyor. Bakın çok tatlı bir kuş. Rengi de güzel. Ne yapıyorsun lan? Niye geldin? Biraz da kuru yem vereceğim ona. Karnını doyursun arkadaşlar. Daha sonrasında da kuşumuzu serbest bırakalım. Özgürlüğüne gitsin. Bunlara şimdi eşleşme zamanı. Şurada 2 hafta sonra yumurta yapacaklar. Doğaya salacağız arkadaşlar. Şimdi biraz ısınsın, kurusun. Evet, kuşumuzu ısıttık, kuruttuk. Artık özgürlüğüne kavuşmaya hazır. Şöyle kapıyı açalım.
Panik yapma, sakin ol. Bırakacağım seni, söz. Şöyle yavaşça alalım. Kuşumuzu hırpalamadan. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Bırakacağım seni şimdi. Bırakacağım, uçacaksın, tamam mı? Güzel kuş. Kapımızı açalım. Sen niye geldin oğlum? Ha? Niye geldin? Evet. Çok tatlı bir kuş arkadaşlar. Doğa kuşlarını çok seviyorum ben. Yavruya, tamam mı? Dileğimizle tutalım. Güvercinlerimize doğan atmaca vurmasın inşallah. <laughs> Hadi bakalım. Git. Uç bakalım. Aferin sana. Giderken de teşekkür ediyor. Cırt cırt gitti. Evet. Sevgili dostlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsak videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Biz tuzağımızı tekrar kuracağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kıs kıs. Kıs kıs. Kıs kıs. Kıs kıs. Hayır.